Mücadelemiz belli, gayremiz topu olsun. Güzel bir müsabaka olsun, sakatlıksız. Yaşlarınız genç, küçüksünüz daha. Tamam mı? Hadi başlayalım. Atatürk ve Türk Spor adına üç defa. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Evet, zorlu mücadele birazdan başlayacak. Nefesler tutuldu. Kalbimiz, gönlümüz Alsancak'la birlikte. Hocamız gerekli talimatları takımına verdi. Üzüm suyunu da içtiler. Artık bir tek geride galibiyet kaldı. Hepinize başarılar çocuklar. Teknik direktörümüz Erhan Kaptan takımı motive ediyor. Kalecimiz Levent. Şu anda her şey futbol için müsait.
Kendine güven al Kubat.
Evet, maç sıfır sıfır, on birinci dakika. Nefesler tutuldu. Santiago Bernabéu'da nefesler tutuldu. Al onu, al onu, al onu, al onu, al onu, al onu. Kıran kırana bir maç. Kıran kırana bir maç. Otur oğlum, otur da.
O da bir ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya. Yok ya. Ne senin kaleciliğini ben. Çok iyi. Hadi ya. Oturun lan. Otur çekme.
Aferin, güzel pas.